Herkese tekrardan merhabalar. Dünyanın 250 gram altı engel sensörüne sahip ilk drone ile karşınızdayım. Hubsan Zino Mini Pro'dan bahsedeceğiz. Satış öncesi bir video olacak bu. Ön bir değerlendirme olacak. Çünkü hala ülkemizde kullanıcıya ulaşmadı. Amerika'da satışa çıktı ama ülkemize gelmedi. Belli başlı sitelerde satış gözükse de şu anda alsanız da elinize ulaşmayacaktır. Başlamadan önce marka hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Teknik servis konusunda çok sıkıntılı bir durum olduğunu söylemeliyim. Özellikle hem Google'daki şikayetlerden, bana gelen geri bildirimlerden hem de Facebook'taki yorumlardan bunları görebilirsiniz. Fakat şu notu düşmeliyim ki bildiğim kadarıyla Hubsan'ın resmi olaraktan Türkiye'de bir teknik servis ağı yok. Yani sadece ithalat yetkisini almış bir iki tane ufak firma kendi çapında teknik destek vermeye çalışıyor ama onların da sonuçları içler acısı zaten. Bunlarla ilgili detaylı bilgi almak istiyorsunuz, Ekşi Sözlüğe bakmanız yeterli olacaktır. Tabii ki amacım firmayı kötülemek değil kesinlikle. Hiçbir markayla bağlantım olmadığını biliyorsunuz. O yüzden de zaten yıllardır dobra dobra tüm bildiklerimi ve DJI dahil bütün markaların eksik yönlerini sizlere göstermeye çalışıyorum. Yani satıcılar gibi bir ticari kaygım olmadığı için eksik yanlarını böyle eğri büğrü laflarla geçiştirmiyorum. Neyse o olaraktan söylüyorum. Şu iyi, bu kötü, bilmem ne vesaire diye. Zaman içerisinde tabii ki bazı şeyleri de değiştiriyoruz. Kullandıkça ettikçe yorumlarımız, fikirlerimiz de değişiyor ama çizgimizden hiçbir zaman ödün vermedik. Bilenler vardır, zamanında DJI düşmanı olduk. Xiaomi'ye gömen adam olaraktan nitelendirildik. Şimdi sanırım sıra Hubsan'da. Hadi gelin hep beraber drone'a yakından bir bakalım. Öncelikle fiyatlara bir yakından bakalım. Amerika kaynaklı fiyatları gözleyelim. Çeşitli paketlerin olduğunu görüyorsunuz buralarda ama bizim bilindik, tipik alışık olduğumuz fiyat combo paket olaraktan baktığımız zaman 3 bataryalı modeli 569 dolar, yani yaklaşık 4700 lira civarında olduğunu söyleyebilirim. Dikkatinizi çektim bilmiyorum ama 64 GB ve 128 GB seçenekleri mevcut. Hubsan bu drone'da eMMC yani bütünleşik dahili hafıza teknolojisinin olduğunu iddia etmekte. Valla ben açıkçası inanamıyorum. İnanmak istiyorum tabii ki bir yandan ama oldukça iyi bir haber olduğunu söyleyebilirim. Eğer bu gerçekse 64 ve 128 GB seçenekleri de bundan dolayı geliyor zaten. Bu özellik çok mu önemli dersiniz? Tabii ki hayır. SD kartlarla zaten işi halledebiliyoruz. Fakat 249 gram gibi bir drone'a bu tarz özelliklerin yüklenebileceğini göstermesi bile oldukça iyi bir veri. Biliyorsunuz DJI ile mini segmentinde bu tarz seçeneklerimiz şu an için yok. Mini 3'lere gelir mi? Allah bilir. Özelliklere baktığım zaman gerçekten etkileyici olduğunu söyleyebilirim. 249 gram ağırlığındaki bir drone'da sensör olaraktan da güzel bir iyileştirmeye gitmişler. 1/1.3'lük CMOS sensörü görüyoruz. Genel olaraktan bu tarz segmentteki dronlarda 1/2.3 ya da 1/2.6'lık CMOS sensör kullanılır biliyorsunuz. DJI mini serilerinde ve birçok serisinde düşük çaplı dronlarında olduğu gibi. Bu drone'a baktığımız zaman ise DJI Mavic Air 2'den %25 daha büyük.
Mavic Pro 2'den ise %25 daha küçük bir sensöre sahip olduğunu görüyoruz. Bu da bize daha iyi bir görüntü imkanı sağlıyor demek ama gerçek hayatta nasıl olacağını görmeliyiz. Fakat ben şimdiden heyecanlandığımı söyleyebilirim. Diyafram açıklığı sabit olarak bırakılsa da 1.85'lik oranıyla geniş açılı bir diyafram aralığına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz DJI'de 2.8'lik diyaframlar genelde kullanılıyor sabitlerde. Bunda 1.85'lik ultra geniş bir diyafram aralığına sahip. 48 megapiksellik çözünürlük sayesinde fotoğraflar tarafında da iyi sonuçlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Biliyorsunuz genellikle bu segmentlerde 12 megapiksel veyahut da 20 megapiksellik bir teknoloji kullanılır. Ama Hubsan Zino Mini Pro bu konuda 48'e çıkaraktan bayağı bir rakiplerini zorlayacak. 3 akslı gimbal'ı 4K 30 FPS kayıt imkanı sunuyor. H265 video kodek desteğiyle de 200 megabit'e kadar video bitrate hızı da sunmakta. Diğer yandan HDR video özelliğinin olduğunu da söylüyor. 6x'e kadar da zoom yapabilme imkanı sağlamakta. Tabii ki HDR video görüntü renk tonları anlamında bize iyi sonuçlar ortaya çıkartacaktır. Ama 6x ile ilgili şüphelerim var. Çünkü biliyorsunuz zoom sayısı arttıkça görüntü kalitesi de bayağı bir kötüleşiyor. Umarım leş bir sonuç ortaya çıkmaz ama 6x zoom DJI Mini serilerine göre oldukça heyecanlandırıcı bir gelişme. DJI'deki OcuSync teknolojisini biliyorsunuz. Bunda ise Syncless 3.0 dediğimiz görüntü aktarım teknolojisi kullanılmakta. Hubsan Zino Mini Pro bu teknoloji sayesinde bizlere FCC modda 10 km, CE modda ise 6 kilometreye kadar kesintisiz görüntü aktarımı vaat ediyor. Gerçek hayatta bu kadar olur mu zannetmiyorum ama gelince denememiz gerekecek. Testlerini zaten hep beraber yapacağız. Benim tecrübelerime bakacak olursak Hubsan Zino daha önce kullandığımda test ve mesafe testlerinde iyi sonuçlar elde etmemiştik. 1 kilometreyi geçmekte zorlanıyorduk ve bağlantı kopuyordu. Ama Syncless 3.0 ile bu sorunu ortadan kaldırdıklarını ve ciddi anlamda kendini geliştirdiğini söylüyor firma. Umarım gerçekte bunun yansıdığını görmüş olacağız. Hubsan bu cihazında maksimum 40 dakikalık bir uçuş süresi vaat etmekte. Hover süresini ise 37 dakika olarak söylüyor ama gerçekte bu 35 dakikaya geçmeyecektir. Çünkü bunların hepsi rüzgarsız laboratuvar ortamında yapılan biliyorsunuz uçuşlar. Benim tahminim 34-35 dakikaya geçmeyecek bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi ise geldik DJI Mini'ye nasıl sensör koysun ya? Alt tarafı 249 gramlık bir drone'dan bahsediyoruz. Olur mu öyle şey? Diyenlere atıfta bulunacağımız bölüme. Hubsan Mini Pro önde 2, arkada 2 ve tahminen altta da 2 ama 1 olabilme ihtimali de var. 3 yönlü sensör engel algılayıcı sensörleriyle karşımıza çıkmakta. Birçoğunuz beklemiyordunuz, olur mu diyordunuz ama demek ki isteyince oluyormuş. 3 boyutlu çevre algılamasıyla 600 binden fazla noktayı tarayaraktan veri hesaplama yeteneğiyle 15 metreye kadarki olan engelleri algılayabilme yeteneğine sahip. Madem ki sensörümüz var, artık aktif takipte yapabiliriz. ATVT 3.0 teknolojisi sayesinde Takipte oldukça kararlı olduğunu iddia etmekteler. Özellikle yapay zeka aktif takip sistemiyle nesneleri çok iyi bir şekilde ayırt edebildiğini ve takip edebildiğini söylüyor firma. İnsan olsun, hayvan olsun veyahut da herhangi bir hareketli obje olsun, takip kararlılığı ve tutarlılığında oldukça ilerleme sağladıklarını ifade ediyorlar. Fast transfer özelliği de var bu drone'da. Aynı DJI Mini 2'de olduğu gibi biliyorsunuz tek tıkla bütün verinin, yani kaydettiğiniz tüm içerikleri telefonunuza Wi-Fi üzerinden aktarabilme imkanı. Bu Fast Transfer özelliğini aktif etmeniz gerekiyor menüden. Diğer yandan gece uçuşlarını oldukça seven bir tayfamız da var ve bu gren konusu da bayağı bir canı sıkıyor. Hubsan bize diyor ki anti-gren algoritmamız sayesinde bu sorunlarınızı da minimuma indireceğiz diye. Hem sensörün büyümesi hem de bu anti-gren algoritmasının etkisiyle umarım iyi sonuçlar elde edeceğiz. Geldiğinde zaten hep beraber test edeceğiz. Drone'un aynı zamanda alt tarafında DJI'nin üst segment cihazlarında görmeye alışık olduğumuz bir LED ışık da bulunmakta. Bu LED ışığı sayesinde hem landing hem de gece uçuşlarında bizim drone'un hem pozisyonunu sağlayabilmesi, hover konumunu yapabilmesi, yere iyi bir şekilde inebilmesi bizim de uzaktan drone'u fark edebilmemiz anlamında güzel bir kaynak oluyor bu ışık kaynağı. Son olarak ise hadi inşallah diyeceğim bir özelliğe geldik. Canlı yayın özelliği, biliyorsunuz Xiaomi bu konularda oldukça ünlüdür. Yani cihazında olduğunu söyler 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 ama cihaz piyasaya çıkınca olmadığını görürüz. Umarım böyle bir şokla karşılaşmayız. Hubsan Zino Mini Pro diyor ki canlı yayın YouTube özelliğimizde mevcut. İnşallah gerçektir diyorum ve geldiğinde beraber görmeyi umut ediyorum. Kumanda tasarımına baktığımız zaman ise gene oldukça sıradan olduğunu söyleyebilirim. Diğer dronelarında olduğu gibi gene ele böyle basit bir his vereceğini tahmin ediyorum. Hubsan bu konularda malzemeden çalmayı genelde sever. Ama yine de hakkını yemeyelim, ortaya bir OSD panel koymuşlar. Böylelikle uçuş esnasında yaptığımız bütün verileri anlık olaraktan kumandanın ekranı üstünden görebilme imkanımız olacak. Tüm bunlara değindikten sonra dünkü videomun ardından ya DJI bu saydığım özellikleri nasıl koysun bu drone'a diyen arkadaşlara selamımı ileterekten videoyu sonlandırıyorum. Demek ki yapmak istedikten sonra her türlü şey oluyormuş. Evet, kağıt üstüne baktığımız zaman Hubsan Zino Mini Pro gerçekten bir DJI Mini 2 katil diyebiliriz. Ama gerçek hayatta bu böyle olacak mı? Hep beraber göreceğiz. En yakın zamanda detaylı ve canlı testleriyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.